Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Limit Yayınları'nın 20'li kronometre edebiyat denemesinin 11.sini çözmüş olacağım. Birinci soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Birinci soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde somut anlamlı bir sözcük soyut anlamda kullanılmıştır diyor. Bakalım. Edebiyat eleştirisinin tarihsel bakımdan yüksek noktalarına bakmak hem edebiyat eserlerinin liflerine ve dokusuna hem de kültürel bağlamlarına yönelik bir tür çifte dikkate tanıklık etme anlamına geldiğini söyleyen Eagleton, edebiyat ve politikanın iç içe olduğunu ifade eder demiş. Arkadaşlar bu bir dursun. Yürüyüş gibi düz yazının da bir hedefi vardır. Burada böyle bir kullanım yok. Bunu eledik. Şiir bir çeşit şifredir ve bu şifrenin nasıl kırılacağını öğrenme pratiği yapmak da sabır işidir demiş. Burada da yok arkadaşlar. Müzik uzak yerlerden nefes aldıran ve ne olduğu tam bilinmeyen şeyler hakkında heyecanlandıran bir türdür demiş. Baktığımızda burada da göremedik. Bunu da elemiş olduk. Onun insana bakışı belli sınırlar içerisinde yaşayan insanlardan ibaret değildir demiş. Baktığımızda burada da yok. Bunu da elemiş oluruz. Fakat A seçeneğine dikkat edecek olursanız lif kelimesini görüyoruz. Normalde lif nedir arkadaşlar? Somuttur. Fakat edebiyat eserlerinin lifleri dediğinde burada arasındaki bağdan, arasındaki ilişkiden bahsediyor değerli arkadaşlar. Dolayısıyla bağ, ilişki soyuttur. Lif somuttur. Somut anlamlı bir sözcük soyut anlamda kullanılmıştır. Bundan dolayı doğru cevabımız da A seçeneği olacaktır. İkinci soru, bu parçadaki altı çizili sözle anlatılmak istenen nedir demiş. Bakalım. Kendi benliğimizi, kendi sesimizi veren en özlü ve halis şiirimiz odur. Bizim bütün imanımız, hikmetimiz, talihimiz, rıza ve tevekkülümüz, aşkımız, saadetimiz, ıstırabımız, hicranımız, lirizmimiz, yaşama sevincimiz, kahramanlıklarımız, iyi yontulmuş nadide mücevherler gibi kendi güzellikleri içinde parlayan o divanlarımızdadır ifadesinde. Bakın iyi yontulmuş kelimesinin altı çizili arkadaşlar. Pek rastlanmayan olmak olmaz. Yeni bir kalıba sokulmak olabilir arkadaşlar. Güzel bir biçim verilmek, bakın bu da olabilir. Fazlalıklarından arındırılmak, bu da olabilir. Yontmaktan bahsediyor çünkü. Karmaşıklığı giderilmek, bu olmaz arkadaşlar. Bunu denedik. Şimdi altı çizili sözcüğü parçadaki anlamına göre değerlendirmek lazım. Bakın altı çizili sözcükten sonra şöyle bir ifade geçiyor. Güzellikleri içinde parlayan. Demek ki iyi yontulmuş nadide bir mücevher, fakat güzellikler içerisinde bunu parlatması lazım. Dolayısıyla arkadaşlar biz buradan neyi anlıyoruz? Yeni bir kalıba sokulmak isteniyor fakat güzellik ifade edilmediği için bunu elemiş oluruz.
Fazlalıklarından arınma, arındırılmak doğrudur. Fakat önemli olan nedir? Güzel bir şekilde biçim vermektir arkadaşlar. Onu güzel bir kalıba sokmaktır. Bir mücevher gibi kendisini hissettirmektir. Bundan dolayı da doğru cevabımız ne olacaktır? C seçeneği olacaktır. Üçüncü soru. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerin hangisine yer verilmemiştir diyor. Parçamıza bakalım. Bir müzik parçasını yazıyla sözle anlatmaya kalkışmam. Bunun doğru dürüst yapılabileceğine de inanmam. Sanırım bu yargı az çok bütün sanat dalları için geçerlidir. Bir ressamın tablosunu yazıyla nasıl anlatırsınız? Bir şiiri nasıl açıklar? Bir heykeli nasıl değerlendirirsiniz? Bunu yapanlar da var ama onlar da daha önce söylenenlere karşı bir tutum içine giriyorlar ifadesinden. A seçeneğini tartışmacı anlatım demiş. Peki var mı? Tabii ki var arkadaşlar. Bakın şuraya kadar tartışılacak konuyu ortaya atıyor. Daha sonra da sanırım ifadesiyle kendi duygu ve düşüncelerini açıklamaya kalkışmış. Dolayısıyla burada tartışmacı bir anlatım vardır. A seçeneğini elemiş olduk. Peki örneklere yer vermiş mi? Evet arkadaşlar, bakın bir ressamdan bahsetmiş, bir heykelden bahsetmiş. Bunların durumunu anlatırken örneklemeye yer verdiğini görüyoruz. Buradan da B seçeneğini çıkarmış oluruz. Bunu da elemiş olduk. Kanıları değiştirme amacına demiş. Peki bu var mı? Tabii ki var arkadaşlar. Bakın şuraya kadar olan kısımda ne yapmıştı? Tartışılacak konuyu ortaya atmıştı. Fakat daha sonraki ifadelerde de kendi duygu ve düşüncelerini ispatlayarak kanıları değiştirmeye çalışıyor. Dolayısıyla biz buradan itibaren de C seçeneğini çıkarabiliriz. Bunu da demiş olduk. Sorulardan yararlanmaya demiş. Peki var mı arkadaşlar bu? Var. Bakın burada soru işaretlerini görüyoruz. Dolayısıyla soru işaretlerinden, sorulardan da yararlanılmış. Bunu denemiş olduk. Okuyucuya izlenim kazandırma. Böyle bir şey söyleyemeyiz arkadaşlar. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Dördüncü soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisi kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır demiş. Kanıtlanabilir diyorsa arkadaşlar cümlenin nesnel ya da öznel olup olmadığına bakmış olacağız. A seçeneğinde sanatçı İTÜ'de 3 yıl mimarlık okuduktan sonra mimar ve ressam olmayacağını karar verip okulu bıraktı ve İstanbul Üniversitesi'nde gazetecilik okudu diyor. Kanıtlanabilir mi arkadaşlar? Evet, kanıtlanabilir. Kişisel duygu ve düşünce yok. O yüzden bu cümle nedir? Nesneldir. 1989 yılında 15 yıldır çalıştığı kamu kurumundan istifa ederek gazeteciliğe başlamıştır diyor.
Peki bu nesnel midir? Kanıtlanabilir mi? Evet. Kişisel duygu ve düşünce yok. O yüzden nesnel bir cümledir. Edebiyat dünyasına küçük hikayelerle giren sanatçı bir yarışmada ikinci olunca tanındı ifadesinde bu da kanıtlanabilir mi? Evet, bu da kanıtlanabilir. Bu da nesneldir. Yazdığı ilginç durum hikayeleri ile deniz insanlarının doğayla savaşını anlatmış ve yeni bir tarza kapı aralamıştır diyor. Bu nesnel midir? Dursun bir arkadaşlar bu. Sağlığında hiçbir kitabı ikinci baskıyı yapamayan Oğuz Atay'ın eserleri ölümünden sonra onlarca defa basılmıştır diyor. Bu kanıtlanabilir mi? Evet, bu da kanıtlanabilir arkadaşlar. Bu da nesneldir. Fakat şurada ilginç ifadesini görüyoruz D seçeneğinde. Kime göre ilginç, neye göre ilginç, bu değişebilir. Kişiden kişiye değiştiği için arkadaşlar bu cümle nedir? Özneldir. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Beşinci soru. Bu parçada tanıtılan edebi tür aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım. Genellikle yaratıcısı bilinmeyen ve ağızdan ağıza sürüp gelen olağanüstü düş ürünü olaylarla örülü anlatı türüdür. Sözlü halk edebiyatı türleri içinde ülkeden ülkeye, çağdan çağa en çok yayılan yaratmalardır. Bunun için de türe özgü eserlerin pek çoğu konularında ve anlatımlarında ayrıntıya kadar giden yönleriyle dilleri ve kültürleri farklı milletler arasında ortaktır demiş. Arkadaşlar, seçeneklere baktığımızda bu destan olabilir mi? Olabilir, dursun. Öykü olamaz, roman olamaz, fıkra olamaz. Masal, bu da olabilir. Şimdi destan mı masal mı arkadaşlar? Şimdi burada dikkat edecek olursanız olağanüstülüklerin ve düş ürünü olaylarla örülü demiş. Bu değerli arkadaşlar nerede var? Destanda da var, masalda da var. Fakat son altını çizmiş olduğumuz yerde farklı milletler arasında ortaktır diyor. Bakın, farklı milletler arasında ortaksa biliyorsunuz masalın evrensel bir yönü var arkadaşlar. O yüzden destan olamaz. Bu nedir arkadaşlar? Masaldır. Doğru cevabımız da D seçeneği olacaktır. Altıncı soru. Numaralanmış cümlelerde aşağıdaki terimlerden hangisiyle ilgili bir bilgi verilmemiştir diyor. Bakalım. Duyularla algıladığımız varlıkların, durumların zihnimizdeki görüntüleri bunların şiire yansımış biçimidir diyor arkadaşlar. Bu nedir arkadaşlar? Söz sanatıdır. Diğer adıyla biz buna ne diyoruz arkadaşlar? İmge diyoruz. O yüzden B seçeneğini elemiş oluruz. Ölçüde kapalı hece gereken yerlerde açık heceyi uzatarak okuma işlemine biz ne diyoruz arkadaşlar? Tabii ki imale diyoruz. Bundan dolayı da arkadaşlar D seçeneğini elemiş oluruz. Şiirde ahengi sağlamak için aynı ünlü sesleri tekrarlama demiş. Arkadaşlar bunun adı nedir? Bunun adı tabii ki asonanstır arkadaşlar. Dolayısıyla biz A seçeneğini elemiş olduk.
Duygu ve düşünceleri coşkun bir dille anlatan şiirler demiş. Coşkun bir dille anlatılan şiirlere ne diyoruz arkadaşlar biz? Lirik şiir diyoruz. Bundan dolayı C seçeneğini denemiş olduk. Zihniyete dair hiçbir bilgi verilmediği için doğru cevabımız da E seçeneği olacaktır. Yedinci soru. Bu dizelerde aşağıdaki edebi sanatlardan hangisi ağır basmaktadır diyor. Bakalım. Yıldızlar görse bendeki güzelliğini, birer birer düşerler içimdeki denize ifadesinde. Arkadaşlar, yıldızların kişinin güzelliğini gördüğü zaman birer birer yere düşmesi, denize düşmesi mümkün mü? Değil. Burada ne vardır arkadaşlar? Abartma vardır. Abartma sanatı nedir arkadaşlar? Mübalağadır. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Sekizinci soru. Bu dörtlük için aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Şiirimize bakalım. Evimden uzakta, annemden uzak, kimsesiz kalmışım yad ellerinde, bir vefa ararım kalbe dolacak, gurbetin yabancı güzellerinde şiirinde, dörtlüğünde değerli arkadaşlar. Yalnızlık teması işlenmiş midir? Evet. Annesinden uzak kalıyor. Bir sevgili arıyor kendisini, yalnızlığını giderecek. O yüzden arkadaşlar bu tema kullanılmıştır. A seçeneğini elemiş oluruz. Çapraz uyak düzenindedir diyor. Bakalım. Bakın arkadaşlar, bu bununla kafiyeli, bu da bununla kafiyeli olduğu için kafiye düzeni nedir? A, B, A, B biçimindedir. Bu da çapraz uyaktır. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş olduk. Birinci ve üçüncü dizeler arasında tam uyak vardır diyor. Bakalım. Uzak kök halinde dolacak. Dolayısıyla buradaki aklar nedir arkadaşlar? İki ses benzerliği olduğu için tam kafiyedir. Bundan dolayı C seçeneği de doğrudur. Bunu da elemiş olduk. 6 artı 5 duraklıdır diyor. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ünlüleri saydığımızda 6 burada arkadaşlar. 5 de burada olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla 11'li hece ölçülü yazılmıştır. 6 artı 5 duraklıdır. Bundan dolayı D seçeneğini elemiş olduk. İkinci ve dördüncü dizeler arasında zengin uyak vardır diyor. Bakalım. Ellerinde, güzellerinde. Arkadaşlar ellerinde ifadesine baktığımızda bakın şu lerindeler, lerindeler nedir? Aynı görevde kullanılan eklerdir. Dolayısıyla burada redif vardır. Geriye hangi sesler kaldı? Bakın geriye de el sesleri kaldı. Dolayısıyla da bu el sesleri nedir? Eller iki ses benzerliği olduğu için burada da ne vardır arkadaşlar? Tam kafiye vardır diyebiliriz. Dolayısıyla zengin uyak değil, tam uyak vardır. Bunun için de doğru cevabımız ne olacaktır? E seçeneği olacaktır.
Dizeleriyle sözlerinin tümü kullanılarak çapraz uyak düzeninde anlamlı bir dörtlük kurulmak istense son iki dize nasıl oluşturulur demiş. Arkadaşlar çapraz uyak düzenimiz nasıldı hatırlayın. A, B, A, B şeklinde örgülenecekti. Şimdi içinde demiş. Dolayısıyla arkadaşlar şurası ne olacak? Burada olacak arkadaşlar. Yani bir buraya gelecek. Uygundur demiş. Bununla uygun olan hangisi? Toygundur. Bakın buraya da 3 numara gelecek. Dolayısıyla 1 ve 3 demiş, bakın olabilir. 1 ve 4 demiş, bu olmaz. 4 ile 2 demiş, bu da olmaz. 3 ile 1 demiş, tam tersi olacaktı. Bu da olmaz. 2 ve 4 demiş, bu da olmaz. Doğru cevabımız nedir arkadaşlar? A seçeneği olacaktır. 10. soru. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır demiş. Bakalım. Ahmet Yesevi şiirlerini hikmetler halinde söylemiş ve hikmetler daha sonra Hakaniye Türkçesiyle oluşturulan Divan-ı Hikmet adıyla bir araya getirilmiştir. Hikmet, Tanrı hakikatini ifade eden dini, tasavvufi özlü söz demektir. Şairin hikmetleri halk arasında çok sevildiği için farklı kişiler tarafından tıpkı Yunus Emre taklit edildiği gibi taklit edilmiştir. Hikmetler Anadolu'daki dini tasavvufi Türk edebiyatında kullanılan ilahinin karşılığı gibidir. Eserlerde yer alan hikmetler tamamen aruz ölçüsüyle yazılmıştır diyor. Arkadaşlar buradaki ifadede ne görüyoruz? Bakın yanlışlık görüyoruz. Aruz değil arkadaşlar. Ne olacaktır? Hece ölçüsüyle yazılmıştır. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneğidir arkadaşlar. 11. soru. Aşağıdaki dizelerin hangisi bir varsağıdan alınmış olabilir diyor. Arkadaşlar varsağının en büyük özelliği neydi? Bire, behey gibi ifadelerin şiirlerde yer almasıydı. Bir vakte erdi ki bizim günümüz, yiğit belli değil, mert belli değil. Bu olmaz arkadaşlar. Sevdim bir güzeli candan ezeli, etti beni deli Mecnun'a nispet. Bu da olamaz. Yürü bire yalan dünya, sana konan göçer bir gün ifadesinde bire ifadesini görüyoruz. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. 12. soru. Karacaoğlan ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Halk şiir geleneğine bağlı kalmış, lirik şiirler yazmıştır. Doğrudur arkadaşlar, eledik. Şiirlerinde aşk, tabiat, ayrılık, gurbet gibi konuları kendine özgü üslubuyla işlemiştir. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş olduk. Didaktik düşüncelerden ve medrese kültüründen uzak kalmıştır. Doğrudur. Bunu da elemiş olduk. Kendisinden önceki şairler gibi zaman zaman aruz ölçüsüyle de şiirler yazmıştır. Arkadaşlar burada yanlışlık var. Aruz ölçüsüyle değil, Karacaoğlan şiirlerini hece ölçüsüyle yazmıştır. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. 13. soru. Aşağıdaki yapıtlardan hangisi yukarıda verilen sanatçılardan birine ait değildir demiş. Rübab-ı Şikeste kimin arkadaşlar? Tevfik Fikret'indir. O yüzden A seçeneğini elemiş olduk. Ferdi ve Şürekası kimin? Halit Ziya Uşaklıgil'indir arkadaşlar. Buradan da B seçeneğini elemiş olduk. Nadide Dursun. Tiryaki Sözler kimin eseri arkadaşlar? Tabii ki Tiryaki Sözler de Cenab Şahabettin'in eseridir. Buradan da biz D seçeneğini elemiş olduk. Halas. Halas da arkadaşlar hepinizin bildiği gibi Mehmet Rauf'un eseridir. Buradan bunu da elemiş olduk. Peki Nadide kimin eseriydi? Hatırlarsanız arkadaşlar Servet Fünun edebiyatında eleştirilere tek başına cevap veren Hüseyin Cahit Yalçın vardı. Nadide de arkadaşlar onun eseridir. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. 14. soru. Çağdaş şiirde ozanlar özgün imgeler kullanmayı tercih eder ve kullanmaya çalışırlar. Divan şairleri ise hazır imgelerden, kalıplaşmış benzetme ve sözlerden yararlanmışlardır. Bu parçada geçen hazır imgeler, kalıplaşmış benzetmeler ve sözler divan edebiyatında aşağıdaki sözcüklerden hangisiyle adlandırılmıştır diyor. Arkadaşlar nazire olur mu bu? Olamaz. Çünkü nazire bir şairin şiirine karşılık yazılmış olan aynı ölçü ve kafiyedeki şiirlere denir. O yüzden A seçeneğini elemiş olduk. Tezkire olur mu arkadaşlar? Tezkire de olmaz. Günümüzde biyografinin karşılığı hatırlayın. Bunu da elemiş olduk. Divançe olur mu? Küçük divanlara verilen isimdir. Bu da olmaz. Şerh olur mu arkadaşlar? Bu da olmaz. Geriye ne kalıyor arkadaşlar? Kalıplaşmış sözlere, imgelere biz ne diyoruz arkadaşlar divan edebiyatında? Mazmun diyoruz. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. 15. soru. Bu parçada tanıtılan sanatçı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım. Tanzimat döneminin önemli isimlerinden olan şair, eski ile yeni arasında gidip gelen zevkleriyle şiirin teknik şartları bakımından eskiye geniş ölçüde bağlı kalırken, muhtevada yeni fikirlere ve temalarla sanatını belirli ölçüde açar demiş. Klasik zevkin içerisinden hayata üstten bakan rindane söyleyişlerle yeni duyuş ve düşünüş bu şairin dünyasında aynı çizgide birleşir. Özellikle terkibi bendindeki hikmetli sözleriyle edebiyatımızda yer edinmiştir diyor. Arkadaşlar Tanzimat döneminde eski ile yeni arasında kalan iki kişi tane sanatçı vardır. Birisi Ziya Paşa, diğeri Muallim Naci. O yüzden A seçeneğini, B seçeneğini ve D seçeneğini elemiş olduk. Peki Ziya Paşa mı, Muallim Naci mi? Bunu nereden anlayacağız? Bunu da arkadaşlar bakın terkibi bent demiş. Terkibi bentleriyle meşhur olan sanatçı kim? Tabii ki Tanzimat döneminde Ziya Paşa'dır arkadaşlar. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır.
16. soru. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir demiş. Parçamıza bakalım arkadaşlar. Nokta nokta romanı Tanzimat döneminin unutulmaması gereken hiciv romanlarından biridir. Realist romanın edebiyatımızdaki ilk örneği olan roman nokta nokta tarafından yazılmıştır. Abdülaziz devrinin ölçüsüz debdebesinin içinden çıkarılmış bir miras yedi tipinin Bihruz Bey ve onun yaşam tarzının hicvi niteliğinde bir romandır demiş. Arkadaşlar zaten eser ortaya çıkmıştı ama yine söylemiş olalım. Bihruz Bey geçiyorsa, ilk realist roman diyorsa arkadaşlar bu nedir? Tabii ki Araba Sevdası'dır. Yazarı da kimdir arkadaşlar? Recaizade Mahmut Ekrem'dir. Bundan dolayı doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. 17. soru, bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir demiş. Parçamıza bakıyoruz hemen. Tanzimat döneminde Türk tarihi yanında Türk dili üzerine ilmi araştırmalar ve bazı tercümeler de olur. Şinasi'nin Türk atasözlerini nokta nokta adıyla derlemesi bunlardan biridir demiş. Arkadaşlar bu boşluğa talimi edebiyat gelir mi? Tabii ki gelmez. Çünkü Şinasi'nin eserini sormuştu bize. Talimi edebiyat ise kimin eseridir arkadaşlar? Recaizade Mahmut Ekrem'in eseridir. Bundan dolayı arkadaşlar A seçeneğini elemiş oluruz. Peki Müntehabat-ı Eşar gelir mi? Bu da gelebilir arkadaşlar aslında. Fakat Şinasi bu eserinde arkadaşlar ne yapmıştır? Kendi şiirlerini derleyip toplamıştır. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Durub-ı Emsal Osmani dursun. Tercüme-i Manzume arkadaşlar bu da Şinasi'nin eseri. Fakat Şinasi bu eserinde yabancı şairlerin şiirlerini çevirmiştir. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Lehçe-i Osmani, bu da arkadaşlar hepinizin bildiği gibi Ahmet Vefik Paşa'nın eseridir. Bundan dolayı biz bunu da elemiş oluruz. Doğru cevabımız nedir? Durub-ı Emsali Osmani olacaktır. Bu da Şinasi'nin eseridir. Şinasi bu eserinde ne yapmıştır arkadaşlar? Atasözlerini derleyip toplamıştır. Bundan dolayı cevabımız da C seçeneği olacaktır. 18. soru. Bu parçadaki altı çizili ifadeden yola çıkılarak Yaşar Kemal hakkında aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenebilir demiş. Parçamıza bakalım. Yaşar Kemal bir yazısında duygu ve düşüncelerini şöyle dile getiriyor. Ben doğa içinde doğmuş, büyümüş bir insanım. Epopelerle, yani destanlarla, türkülerle, masallarla büyümüş bir insanım. Bütün epopeler doğaya bir minnettarlık türküsüdür ifadesinde. Arkadaşlar bakın, epope, türkü, masal bunlar hangi edebiyatın unsurlarıdır arkadaşlar? Tabii ki halk edebiyatının unsurlarıdır değil mi? Buna göre değerlendirmiş olalım şimdi.
Yaşar Kemal eserlerinde sıra dışı konulara ve sade bir anlatıma yer verir demiş. Böyle bir şeyi kesinlikle söyleyemeyiz. Eledik. Yaşar Kemal edebiyatımızın pek çok türünde eser vermiştir. Buradan arkadaşlar bunu da çıkaramayız kesin olarak. Bunu denemiş olduk. Yaşar Kemal'in eserlerinde tabiatın her türlü güzelliğini okumak mümkündür. Arkadaşlar buradaki parçadan bunu da çıkaramayız kesinlikle. Bunu denemiş olduk. Yaşar Kemal halk edebiyatı ürünlerini iyi tanıyan ve önemseyen bir yazardır. Dursun. Yaşar Kemal'in eserlerinde aşk, sevgi, kahramanlık ve olağanüstü durumlar ağırlıktadır demiş. Arkadaşlar bir kısmı çıkıyor ama bir kısmının çıkmadığını görüyoruz kesinlikle. O yüzden bunu denemiş olduk. Kesinlikle söylenebilir dediğine göre bakın demin söylemiştik zaten. Halk edebiyatı ürünlerini iyi tanıyan ve önemseyen bir yazar olduğunu çıkarabiliriz. Bundan dolayı da doğru cevabımız nedir? D seçeneği olacaktır arkadaşlar. 19. soru. Bu parçada boş bırakılan yeri aşağıdaki yapıtlardan hangisi getirmelidir demiş. Hemen parçamıza bakıyoruz. Tanzimat romanının genel nitelikleri dışına bir ölçüde çıkan sanatçılar da vardır. Mizancı Murat'ın yazdığı Nokta Nokta adlı yapıtında siyasal sorunlara ilgi duyan, ülkesinin durumu üzerine düşünen ülkücü gençlik tipi olan Mansur Bey'in yaşamı ele alınmıştır diyor. Eser kimindi arkadaşlar? Mizancı Murat'ın. Seçeneklere bakalım. Secere-i Türk kimin eseridir arkadaşlar? Bu Ahmet Vefik Paşa'nın eseridir arkadaşlar. Hatırlayacağınız gibi bunu Ebulgazi Bahadır Han'dan çevirmiştir. O yüzden A seçeneğini elemiş olduk. Batarya ile Ateş kimin eseridir? Hepinizin bildiği gibi arkadaşlar bu eser Süleyman Nazif'e aittir. O yüzden bunu da elemiş olduk. Peki Belagat-ı Osmaniye arkadaşlar bu da yine dönemin önemli isimlerinden Ahmet Cevdet Paşa'ya aittir. O yüzden biz bunu da elemiş olduk. Sergüzeşti Perviz arkadaşlar bu eser kimindir? Bu eser de Ali Haydar Bey'indir. Trajedi türünde yazmış olduğu eserleriyle tanınır Ali Haydar Bey. Bunu da elemiş olduk. Turfanda mı yoksa Turfa mı? Arkadaşlar bu kimindir? Tabii ki bu eser Mizancı Murat'ındır arkadaşlar. Boşluğa gelmesi gereken eser de tabii ki bu olacaktı. Bundan dolayı doğru cevabımız E seçeneğidir. 20. soru. Buna göre aşağıdaki edebi metinlerden hangisi ötekilerinden farklı bir metin türü içerisinde yer alır demiş. Bakalım. Edebi metinler coşku ve heyecana dayalı, olay çevresinde gelişen edebi metinler ve öğretici metinler olmak üzere 3 grupta incelenir demiş. Haldun Taner'in Keşanlı Ali Destanı adlı eseri arkadaşlar hangi türde yazılmıştır? Tiyatro türünde yazılmıştır arkadaşlar.
Kayıkçı Kul Mustafa'nın Genç Osman Destanı bu şiir biçimindedir arkadaşlar. Nazım Hikmet'in Kuvve-i Milliye Destanı bu da şiir biçimindedir. Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın Üç Şehitler Destanı bu da aynıdır. Levni'nin Atalar Sözü Destanı bu da şiir biçiminde yazılmıştır. Bize farklı olanı sormuştu arkadaşlar. Haldun Taner'in Keşanlı Ali Destanı tiyatro türünde yazıldığı için doğru cevabımız da A seçeneği olacaktır. 21. soru. Bu parçada onlar sözüyle aşağıdakilerden hangisi kastedilmiştir diyor. Onlar halk şiirinin dünyasına, o şiirin dış yapısını, özellikle ölçü ve uyak düzenini benimseyerek ulaşacaklarını sanmışlardır. Ancak yenileyip çağdaş değerlere donatmadıkları için şiirselliğini yakalayamamışlardır. Şiirlerinde Anadolu'yu, memleketi, gurbeti işlemişlerdir ifadelerinden. Arkadaşlar biz bu ifadelerden bunların kimler olduğunu anlıyoruz. Bunlar değerli arkadaşlar Faruk Nafız Çamlıbel, Enis Behiç Koryürek, Halit Fahri Ozansoy, Orhan Seyfi Orhon, Yusuf Ziya Ortaç'tan oluşan ve edebiyatımızda Fohey kodlamasıyla karşımıza çıkan beş hececilerdir arkadaşlar. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. 22. soru. Aşağıdaki yapıtlardan hangisi ölçü ve uyak koşuluna bağlı kalınmadan düz yazıyla şiirsel söylenişin amaçlandığı yazı türünün edebiyatımızdaki örneklerinden biri değildir demiş. Arkadaşlar bize kısacası neyi soruyor bakın. Mensur şiir türünde yazılıp yazılmayan eseri soruyor. Peki Erenlerin Bağından Okun Ucundan kimin eseri arkadaşlar bunlar? İkisi de Yakup Kadri'nin eseridir. Hangi şiir türüne örnektir? Tabii ki mensur şiir türüne örnektir arkadaşlar. Her ikisi de, ikisini de elemiş olduk. Peki Mezardan Sesler kimin eseridir? Hatırlayacağınız gibi bu eserde arkadaşlar Halit Ziya Uşaklıgil'in eseridir. Peki bu eser hangi türde yazılmıştır? Bu eser de arkadaşlar mensur şiirdir. O yüzden biz bunu da elemiş olduk. Kendi Gök Kubbemiz bu Yahya Kemal'in eseridir arkadaşlar. İsterseniz bu bir dursun birazcık. Siyah İnciler bu da Mehmet Rauf'un eseridir. Peki Mehmet Rauf bu eseri hangi türde yazmıştır? Bu da mensur şiir türünde yazılmış bir eserdir. Bunu da elemiş oluruz. Kendi Gök Kubbemiz arkadaşlar Yahya Kemal'in normal şiir biçiminde yazmış olduğu eseridir. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. 23. soru, bu parçada söz edilen akım hangisidir demiş. Parçamıza bakalım. İtalyan şair Marinetti'nin 1909'da Fransa'da yayımlanan bildirisiyle ortaya çıkmış olan yaşamın sürekli bir değişim süreci içinde olduğunu, sanatın da yerleşik bütün kuralları bir yana bırakarak yaşamdaki bu hızlı değişmeye uygun yeni biçimler, yeni anlatım yolları ve olanakları bulmak gerektiğini savunan edebiyat akımıdır.
Gelecekçilik anlamına gelen akımı Türk Edebiyatı'nda Nazım Hikmet bazı şiirlerle temsil etmiştir diyor. Arkadaşlar Nazım Hikmet'in bağlı bulunduğu akım nedir? Fütürizmdir. Marinetti de arkadaşlar bunun kurucusudur ve gelecekçilik anlamına gelir. Bundan dolayı doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. 24. soru, bu parçada boş bırakılan yere hangi divan edebiyatı terimi getirilmelidir demiş. Bakalım. Arapça kökenli olan ve sözlükte bir şeyi methederek, överek anlatma, vasıflandırma anlamına gelen nokta nokta Hz. Muhammed'i övmek, ona yalvarıp şefaat dilemek ve ona duyulan sevgiyi anlatmak için yazılan eserlere verilen isimdir. Genellikle kaside şeklinde yazılmıştır. Fuzuli'nin Su Kasidesi, Nef'i'nin Sözüm, Şeyh Galip'in Efendim redifli kasideleri edebiyatımızda bu türün önemli örnekleridir demiş. Arkadaşlar, Peygamber Efendimizin anlatıldığı, ona övgülerin yer aldığı, şefaatinin dilendiği, sevginin dile getirildiği eserlere biz ne diyoruz? Kaside şeklinde yazılan eserlere hepinizin bildiği gibi naat diyoruz arkadaşlar. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve arkadaşlarınıza kanalımı önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.